Evet arkadaşlar, heyecanla beklediğimiz bilgisayarım geldi. Monster abra A5 v6 1.3 versiyonu. Sizinle birlikte paketi açacağız. Evet, şöyle gösterelim size. Kutusu bu şekilde geldi arkadaşlar. Hemen açalım. Bismillah. Şu kutuyu çıkarsana dostum. Onda sanırım adaptörü falan var, önce onu göstereyim. Kutunun içinde başka bir şey yok. Boş.
Bilgisayarın adaptörü. Kenara koyalım.
Şu şekilde bu kurulum CD'si galiba. Evet. Şöyle garanti belgesi falan geliyor içinde. Bilgisayarımız arkadaşlar çok ince. Ben bu kadar ince olacağını beklemiyordum. Arkadaşlar bilgisayarımız Monster abra A5 v6 1.3 serisi. Bilgisayarımız 6. nesil Skylake işlemci mimarisine sahip. Bilgisayarınız 2.6 GHz ve bu turbo ile birlikte 3.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Ekran kartına gelecek olursak Nvidia'nın GTX 950M serisi olduğunu görüyoruz. Bilgisayarın ekranı 15.6 inç Full HD, yani 1920-1080 çözünürlüğü var. IPS mat LED ekrana sahip. Üzerinde DDR3 ile 8 GB RAM bulunuyor. 2 tane SSD port girişi var. Ve 2.5 inçlik 500 GB hard disk takılı. Ama bu yeterli değil, arttırılabilir. Kısacası ben arttırmayı düşünüyorum. Zaten arttıracağımız zaman bunun videosunu da çekeceğiz sizlere. Bilgisayarımız ilk geldiğinde freedos olarak geliyor. İşletim sistemini siz kendiniz kuruyorsunuz. Klavyesi beyaz Türkçe aydınlatmalı klavye. Geceleri hoş bir görüntüsü var. 2 adet hoparlörü var. Bir tane USB 2 portu, 3 tane de USB 3 portu var. Bilgisayarın toplam ağırlığı 2.1 kilogram ve 3 hücreli gömülü bataryaya sahip. Bilgisayarın tasarımı gayet ince ve zarif. Benim çok hoşuma gitti. Yani özelliklerine oranla bilgisayarın bu denli hafif olması oldukça cezbedici.
En azından benim için öyle oldu. Arkadaşlar fırsat buldukça bilgisayarın oyun performansını yayınlamaya çalışacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza destek olmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Aklınıza takılan soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Teşekkürler.